Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yapımı çok basit ve az malzeme ile cocostar tarifini sunacağım. O zaman hemen tarife başlayalım. Karıştırma kabına iki paket krem şanti ve bir su bardağından bir parmak eksik süt alıp güzelce çırpalım. Krem şantiyi güzelce çırptıktan sonra üzerine iki yemek kaşığı pudra şekeri ekliyorum ve tekrar güzelce çırpıyorum. Son olarak iki yüz elli gram Hindistan cevizi ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Ama eğer kıvamı cıvık bir kıvam olursa üzerine Hindistan cevizi ekleyebilirsiniz. Artık cocostar şekli verebiliriz. Tabii çok ince ve çok kalın olmaması gerekiyor. Şimdi bunu yağlı kağıt dizdiğim tepsiye koyacağım.
Cocostarlarıma şeklini verdim. Şimdi sıkılaşması için bir yarım saat kırk dakika kadar dolapta bekleteceğim. Şimdi çikolatalarımı benmari usulü ile eriteceğim. Tabii çikolatam çok az oldu ama ortalama yüz yüz elli gram kadar çikolata kullanmanız yeterli olacak. Şimdi eritmiş olduğum çikolatayı bu şekilde cocostarların üzerine yayıyorum. Ama dilerseniz, e, cocostarları direkt çikolatanın içine batırıp da şekil verebilirsiniz. Ama bu şekilde çok çikolata yiyor. Denemiş oldum ama çok çikolata gittiği için ben bu şekilde üzerine koymayı tercih ediyorum. Cocostarların bu şekilde hepsini çikolataya bulamış oldum. Şimdi bunu dolaba kaldıracağım. Dolapta bir yarım saat kırk dakika kadar bekletmem gerekiyor. Ve artık cocostarlarım servise hazır. Gerçekten çok güzel oldu. Az malzemeyle yapılabilecek en pratik tarif bu olsa gerek. Birazdan sizler için içini de göstermiş olacağım. Gerçekten çok güzel oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Başka tarifte görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.